Evet.
Düğünde takılan takıların zekatı nasıl hesaplanır? Çok güzel bir soru geldi birkaç kişiden. Mehire, verilen mehire zekat düşer mi?
Zekat gerekir. Hemen mehirden başlamak istiyorum. Nikah esnasında zikredilen mehir için eline almadığı sürece zekat gerekmez. 100 bin lira mehir olarak söylenildi, konuşuldu. Kızımızın alacağı, düğünden evvel Allah göstermesin vefat ve ayrılık olursa 50 bin liraya hak kazanır. Düğünden sonra, zifaftan sonra olursa 100 bin liraya hak kazanır. Ama eline geçmemiş. Bundan dolayı kesinlikle zekat gerekmez. Düğünde takılar. Biz bu soruya cevap verebilmek için bu takılar kimin diye sormamız gerekir.
Evet, bu takılar kimin?
Kimin? Hanımefendinin mi? Beyefendinin mi? İkisinin arasında ortak bu. İkisinin arasında ortak toplamı
Bir de bazen kayınvalide, kayınpeder işin içine giriyor veya analar benim diye alıyorlar, el koyuyorlar mesela.
bilmiyor. Ha, borcumuz var evladım, size takılanlardan bunu ödememiz lazım diyor.
Derlerse yani o kimin ait olduğu belli olacak.
Alıyorsa
Mevzu sulandırmayayım bendenize.
kime ait olduğu belli olacak.
Evet.
Belli olduğunda her bir şahsa 81 gram ve daha fazla düşüyorsa, daha önceden de bir paraları, meblağları yoksa, onun üzerinden bir sene geçtikten sonra zekat verirler. Önceden üzerinden bir yıl geçmiş bir nisap miktarı 15 bin lirayı tekrar söylüyorum varsa, düğünde de
Yani mesela damat diyelim ki onda daha belki 2-3 senedir zekat veren bir adam.
veren birisi.
Evlenmiş bu arada.
Ha, düğünde de takı gelmiş.
Düğünde de takı var.
Zekat günü ne zaman? Düğünden 3 gün sonra.
Oy talihsiz kardeşim, şaka diyor.
Hemen zekatını verecek.
Nasip aslında, nasip.
Efendim düğünden 3 gün evvel zekat günü. Adam hesabını yapmış.
Yani o zekata malik olduğu için arkadaşlar düğünden sonra 3 gün geçtikten sonra o gelen takılar üzerinden bir sene geçmesi beklenmiyor. Zekata malik olarak bir seneyi düğünden sonra 3 gün doldurduğu için o takılarla beraber hesap edilerek zekatını veriyor. Doğru değil mi hocam?
Aynen böyle diğer ticaret yapıyor bir kardeş.
<clears throat> Evet.
100 bin lira sermayesi var. Geçen sene bu 100 binin zekatını verdi. 11 ay hiçbir iş yapamadı. Diyelim ki gayrimenkul alıyor satıyor diyelim. 11 ay hiçbir iş yapamadı. Sene dolmaya bir ay kala bir mal aldı sattı, 20 bin lira daha kazandı. 120 binin zekatını verecek. O 20 bin geleli bir ay oldu hocam diyemez çünkü ana maya bir yıl üzerinden geçmiş bir maya var.
Aynı bir tarla gibi ya. O senenin mahsulü gibi değil mi?
Efendim çünkü aksini düşünürsek içinden çıkılmaz.
Hasat gibi.
Bütün sene alışveriş yapan bir dükkanın sahibini düşünelim. Hangi lirayı hangi gün kazandı bilmesi de mümkün değil.
Hayır hayır, her gelen miktarın üzerinden bir yıl geçme şartı yok. İlk miktarın, ilk nisap miktarının üzerinden bir yıl geçmişse
İşte o yüzden yine geldi programın başında söylediğiniz mevzu zekat gününü malik oldum ben bugün bekliyorum bir seneyi dediğinde iş ortaya çıkıyor.
zekat günü bilmek. Bu çok önemli.
Bir sene sonra geldi, ne kadar param var benim?
Hah.
Fazladan 120. 120'den hesap ediyorum, aslanlar gibi veriyorum diyeceğim.
Efendim diyor ki 3 kilo altınım var. Ben bunun parasını, zekatını nakit olarak vereceğim. Hangi günün altın gramına göre vereceksin? Zekat günün belli olacak ki.
Ha, tabii de o var.
Tamam mı efendim? İkinci bir şey söylüyorum, üçüncü bir şey söylüyorum.
Ya.
Faizle meşgul olmayan bir müessesenin hisse senedini aldın.
Hı hı.
Ayın birinde hisse senedi 10 liraydı, ayın 30'unda 13 lira oldu.
Evet.
Senin zekat günün hangisi ise o gündeki değerine göre hesaplayacaksın. Zekat gününü bilmiyorsan hisse senedinin değerini nasıl hesaplayacaksın?
Çok güzel.
Zekat günümü bildim. Bir iki gün evvel arabam arıza yaptı. Allah göstermesin bir yangın geçirdik. Masraf yaptık. Çıktı bizden. Bitti. Zekat gününden evvel çıktığı için bir gün evvel de çıksa onun zekatı söz konusu olmaz. Ya 364 gün üzerinden geçmişti. Kardeşim tam geçmedi. O düşer.
Hı hı.
Efendim bilmiyoruz ne yapalım diyen kardeşlerime diyorum ki bak illa Ramazan ibadeti diye bir kural olmadığını bilin.
Bir.
Buna rağmen ben Ramazan'da vermek istiyorum diyorsanız 15 Ramazan'ı kendinize bir zekat günü olarak tayin edin ki her sene yanılmaktan kurtulun. Asli tavsiyem kiminiz Recep'in 15'ini, kiminiz Şaban'ın 15'ini, kiminiz Zilkade'nin 15'ini, kiminiz Zilhicce'nin 15'ini zekat günü olarak kabul edin ki fakirin ihtiyacı temin edilsin.
Yapın ki devamlı bir ya. Devamlı olarak onun ihtiyacı görülsün. Hocam.